Yüzde yüz hit müzik her zaman Metropol.
Kamil Bilici ile Bi Gündem başlıyor.
Şehrin en iç sesi Metropol F M'den ben Deniz Kamil Bilici'den merhabalar efendim. Saatlerimiz on altı on beş ve her çarşamba olduğu gibi bu çarşambada Bi Gündem adlı programımızda bölgemizin siyasetçilerini ağırlayıp gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugün de çok değerli bir konuğum bizlerle birlikte. Geride bıraktığımız bir hafta boyunca duyurularını hem radyomuzdan hem sosyal medya hesaplarımızdan zaten fark etmişsinizdir. Milliyetçi Hareket Partisi e, Silivri Belediye Meclis Üyemiz Sayın Görkem Ercan'la keyifli bir sohbet önümüzdeki yaklaşık bir saat boyunca bu frekansta sizlerle olacak. Hem onu daha yakından tanıma şansımız olacak hem de birlikte gündemi değerlendireceğiz. Siz de bu keyifli sohbete soru, görüş ve önerilerinizle katılmak isterseniz sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz yirmi yedi doksan dört doksan beş WhatsApp hattımızın numarası. Bu numarayı kullanarak bizlere mesajlarınızı da iletebilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra e, canlı yayın konuğumuz Sayın Görkem Ercan, hoş geldin diyelim. Görkem hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar Kamil abi.
Evet.
Öncelikle bana bu fırsatı verdiğin için sana çok teşekkür ederim. Bütün Metropol F M dinleyicilerine de selamlarımı gönderiyorum.
Evet.
İnşallah güzel bir yayın bizi bekliyor.
Kesinlikle öyle olacak, ben inanıyorum. Ee, aynı zamanda bölgenin de en genç e, ve başarılı siyasetçilerinden birisin. Ee, ben yakından biliyorum. Ee, Gümüşyaka, benim Fahri Gümüşyakalı e, olduğum için aynı zamanda hem aileni hem büyüklerini de yakından tanıyorum ama e, ilk kez dinleyen dinleyicilerimiz de vardır. Hazır bir araya gelmişken kendi ağzından seni tanıyalım mı?
Evet Kamil abi. Görkem Ercan e, Gümüşyaka'da doğdu. Silivri Gümüşyaka Mahallesi'nde doğdu. E, ilk okul, ortaokul, lise eğitimimi Silivri'de, Gümüşyaka'da e, tamamladım. Sonra İstanbul'da Özel Üniversitede İnşaat Mühendisliği bölümünü kazandım.
Çok güzel.
E, İnşaat mühendisi olarak hayatıma devam ediyorum.
Hı hı.
E, bölgedeyiz, buralıyız, e, bölgemizi seviyoruz.
Evet.
Çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz.
Hı.
E, böyle.
Evet, aileden tarım da var bir taraftan.
Evet, evet. Şimdi tarım işleriyle tabii uğraşıyoruz. E, uzun yıllardır çiftçi bir ailenin çocuğuyum ben.
Hı. Evet.
E, tarım, tarımın yanında inşaat mühendisiyle birlikte inşaat işini gerçekleştiriyoruz bölgemizde.
Hı. Çok güzel. Evet. Ve aslında ailenin ilk siyasi temsilcisi değilsin. Ee, birkaç büyüğünün de e, bölge siyasetine uzun yıllar katkıda bulunduğunu ben biliyorum. Ee, senin hayatına siyaset ne zaman nasıl girdi?
Doğrudur. Siyasetçi bir aileden geliyoruz.
Hı.
Siyaseti seviyoruz. E, dayılarımız, halalarımız hepsi e, siyasetle uğraştı bölgemizde.
Evet.
E, şimdi sıra bizde. Biz devraldık bayrağı.
Hı.
İnşallah bölgemize, şehrimize e, Hayırlı işler yaparız. Gelişmesine katkıda bulunuruz.
Evet.
Bir yerlere taşırız şehrimizi.
İnşallah el birliğiyle ve geride bıraktığımız yıllarda da aslında e, bölgenin güçlenmesi noktasında yapılan çalışmaları değerlendirdiğimizde birçok belediye başkanımızın buna imza atmak üzere e, çalışma arkadaşlarıyla yol aldığını görüyoruz. Gümüşyakalısın. Hazır Gümüşyaka'dan bahsederken ilk akla gelen projelerden biri de e, Özcan Işıklar'ın e, belediye başkanlığı döneminde hayata geçirdiği ve sonrasında her belediye başkanımızın devam ettirdiği TÜRAM projesi e, gerçekten tarıma e, büyük anlamda katkı sağlayan bir projeydi. E, aile olarak da sen de tarımla ilgilendiğin için TÜRAM'ı nasıl değerlendirirsin diye soruyorum.
Evet, TÜRAM e, Özcan Işıklar Başkanımız zamanında e, açıldı. Sonrasında tabii siyasete vesile olan e, Volkan Yılmaz Başkanımla e, çağ atladı. E, TÜRAM'da çok güzel işler yaptık. Yani çiftçilik anlamında e, Volkan Yılmaz Başkanım e, çiftçiye çok destek verdi, köylüye çok destek verdi. Saman destekleri, yağ destekleri, e, arpa tohumu, e, ayçiçek tohumu, biberiyeler, aklınıza gelecek bir, şey, bir sürü şey. Hatta İ B B'den önce bu desteği Volkan Yılmaz sağladı burada ve çok örnek bir e, iş hayata geçirdi.
Evet.
E, İnşallah devamı gelsin. Yani bu yönetimle birlikte devamı sürsün.
Evet.
İnşallah daha da iyi yerlere getirsinler.
Evet. Ve belediyenin arazilerinin de aslında yine bir katma değer olarak şehre e, geri dönmesi de sağlandı o süreçte. İşte üretilen e, ayçiçeklerinden yağlar üretildi. Yanlış hatırlamıyorsam.
Dar gelirli ailelerimize dağıtıldı bunlar. E, un vesaire, nohut e, gibi bakliyatlar dar gelirli ailelerimize dağıtıldı.
Evet.
E, ekonomimize katkı sağladı.
Kesinlikle. Ve tabii ki e, profesyonel hayatında da inşaat mühendisi olduğunu paylaştık az önce dinleyicilerimizle. Geride bıraktığımız günlerde yirmi üç Nisan tarihinde e, hepimizi endişeye sevk eden bir depremi de atlattık. Büyük Marmara depreminin Silivri fayında olacağı bilinen, e, beklenen bir şeydi. E, ne mutlu ki en azından e, kayıp yaşamadan atlattık bu süreci ama tabii arkasından gelen süreçte de kentsel dönüşüm artık şehrin gündeminde etkin bir yer alıyor. Sen de inşaat mühendisi olman hasebiyle nasıl değerlendiriyorsun ilçemizdeki bu durumu?
Evet, kentsel dönüşüm artık bir zorunluluk haline geldi. Ee, geçen gün yaşadığımız olay e, korkutucuydu tabii. Bütün vatandaşlarımız çok korktu, çok korktuk. E, Allah beterinden saklasın.
Evet.
E, ve de altı Şubat depremi çok yakın, çok taze daha.
Hı.
E, çok büyük korkular, çok büyük acılar yaşadı vatandaşlarımız. Allah bir daha bize bu günleri göstermesin. Ama tabii e, bunun için e, bir şeyler yapmamız gerek. Yine tekrar e, kentsel dönüşüm anlamında e, geçmiş dönem belediye başkanımız Volkan Yılmaz e, çok büyük atılımlar yaptı. Kamu binalarımızı yeniledi. E, belediye ek hizmet binaları yaptı. E, riskli binaların yıkımını yaptık. E, Varnalı konakları, konutlarını e, hayata geçirdik. Kentsel dönüşümle yüz yirmi iki aileye e, çok uygun bir bedelle kentsel dönüşümle yeni daireler kazandırdık. Çok önemliydi bu. E, bölgemizde bunlara daha da ihtiyacımız var.
Evet.
İnşallah, e, inşallah daha iyileri de olacak. Olması da lazım. İşte yönetimi kentsel dönüşüme e, artık başlaması gerektiğini e, söylüyoruz.
Ağırlık vermeye, tabii. Hı
Yani bunu mecliste de dile getiriyoruz.
hı.
İnşallah devamı gelir.
Evet. Varnalı konutları e, o süreçte ben de açılışında sunuculuğunu yapma şansı bulmuştum. Aslında çok iyi niyetli, çok da güzel bir başlangıç oldu ama öyle bir talihsiz döneme denk geldi. Pandemiler, yaşanan depremler, sıkıntılar e, işte demir fiyatlarının, maliyetlerinin, her şeyin artmasına e, sebep oldu ama artık her şeyin stabil olduğu bugünlerde kentsel dönüşüm SİTAŞ aracılığıyla belki de çok daha etkin bir şekilde e, ilçemizde uygulanabilir.
İşte geçmiş dönem belediye başkanımız SİTAŞ'ı kurdu ve işte onun yanında Afet Koordinasyon Merkezi'ni kurdu. E, S A K ekiplerini kurdu.
Evet.
Bunlar e, Hatay depreminde, e, Adıyaman depreminde Hatay'da çadır e, kentler kurduk.
Evet.
E, konteyner kentler kurduk. E, orada parklar yaptık. E, çocuklara destek verdik. Volkan Yılmaz Başkanım çok öncü oldu bu konuda. Silivri'ye e, yani bence bu konuda çağ atlattı ki bu eğitimler de vermeye başladı S A K, S A K ekipleri. Yani Silivri Belediyesi şu anda kentsel dönüşüm anlamında eğitim veren bir belediye haline geldi.
Evet. Ve hani İ B B'sinden Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne, işte iş adamlarından e, derneklere, okullara kadar e, Uğur Tozlu yönetiminde, ona da buradan saygılarımızı gönderelim.
Selamlar gönder.
E, hala devam eden başarılı çalışmalar. E, Hatay deyince aslında benim için de e, çok derin bir yere. Ben de depremin bir sonraki senesinde, bir yıl sonra oraya gidip bir belgesel çalışması yapma şansı bulmuştum. E, orada e, bizim konteyner kentlerimizde kalan insanların aslında nasıl da fahri Silivri olduklarını, nasıl Silivri'yi sevdiklerini, nasıl minnettar olduklarını da e, kendi gözümüzle görmüştük. İşte o sosyal belediyecilik anlayışı da e, devam etti beş yıl boyunca. E, sosyal belediyecilik anlamında neler yaşandı Silivri'de?
Evet, geçmiş dönem sosyal belediyecilik anlamında da çağ atladık. Aslında Kamil abi, yani biz bayağı bir çağ atlamışız Volkan Yılmaz'la birlikte, öyle görünüyor.
Evet.
Şimdi e, Kale Park sosyal tesislerini yaptı başkan.
Hı.
Yani ondan başlamak istiyorum. Şimdi biz Silivriliyiz ama işte Kale Park'a çok da gitmemiştik onun öncesinde.
Evet.
Tabii atıl haldeydi. Volkan Başkan buraya e, yatırım yaptı. Burayı çok güzel bir hale getirdi. İnsanlar adına sosyal tesis oldu. İşte Gölet Park sosyal tesisleri, e, Engelsiz Yaşam Merkezi yaptı ve bu Türkiye'de sanırım ikinci büyük yer.
Hı hı. Evet.
E, çok önemli hizmetler etti. E, sosyal belediyecilik kar amacı gütmeden e, vatandaşımıza destek amaçlı.
Hı.
Vatandaşımız rahatla çay bir T L, <clears throat> işte Türk kahvesi beş T L bizim dönemimizde.
Evet. Hı.
Tabii bizden sonra fiyat artışları oldu. Artık şeyle, özel sektörle yarışır hale geldi sosyal tesisler.
Evet. Ve e, Gümüşyaka senin doğduğun, büyüdüğün, e, kendi mahallen, kendi köyün. Aslında mahalle diyoruz ama e, orada birçok arkadaşımdan da biliyorum, köy e, ağzımızdan düşmüyor hala. E, köy her zaman.
Bizim için köy her zaman orası öyle.
Gümüşyaka'nın da e, sorunları olduğunu biliyorum. Hazır çay e, fiyatından, işte sosyal tesislerden bahsetmişken Gümüşyaka'da da yine bir belediyemizin e, sosyal tesisi var. E, orayla ilgili bazı gelişmeler oluyor son günlerde. E, nasıl takip ediyorsunuz süreci?
Evet. Bugün e, gündemlerimizden, mecliste gündemlerimizden bir tanesi de e, Gümüşyaka Sosyal Tesisleriydi. E, bu sosyal tesisler uzun zamandır e, Gümüşyakalı'ya aitti. Yani şöyle düğünler, işte asker eğlenceleri, nişan merasimleri vesaire orada oluyordu her zaman.
Hı hı.
Ama şöyle ücretliydi Volkan Başkan'dan önce.
Hı
Volkan Yılmaz burayı e, ücretsiz hale getirdi.
hı.
Vatandaşın kullanımına sundu. Düğünler vesaire, toplantılar ücretsiz hale geldi. Vatandaş da çok memnundu bundan. E, çay orada da bir T L, Türk kahvesi beş T L'ydi. Şimdi e, yeni yönetim e, Gümüşyaka sosyal tesisleri için e, zarar ettiğini söylediler mecliste.
Hı
E, gündem geldi. E, üç bin lira fiyat biçmişler.
hı.
E, şey için, düğünler için vesaire. Yani şimdi ücretsiz olan bir yer, e, sosyal tesis olan bir yerden tabii ki kar amacı gütmemek gerekir. Yani hiç ücretsiz olan bir yer ücretli olmasına tabii ki biz karşı çıktık.
Hı.
Karşı çıktık ama tabii oy çoğunluğuyla geçti e, meclisimizden.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Biz e, her şeyi, her şeyi halk için yaptık.
Evet.
E, böyle.
Evet. Ve aslında Gümüşyaka deyince e, Gümüşyaka'nın da belgesel çalışmasını yapma şansım oldu geride bıraktığımız yıllarda. E, oradaki tüm büyüklerimize e, selamlarımızı da iletelim buradan. E, köklü de bir tarihe sahip Gümüşyaka. E, mazlum ağalardan başlayan işte e, aynı ailenin ya da komşu ailelerin Kırklareli'nden e, ya da işte göç edilen yerlerden gelip kendi parasıyla satın alıp e, yer, bir yerleşim yeri haline getirdiği güzel bir hikayeye sahip Gümüşyaka. Ve tabii e, geride bıraktığımız yıllar, şimdi köy ve mahalle dedik ama arada bir belde belediye süreci de var. E, biliyorum ki insanlar o dönemi özlüyorlar aslında, kendi e, yaşadıkları yerden yönetilmeyi e, özlüyorlar. E, sen neler düşünüyorsun Gümüşyaka'nın bu durumu hakkında?
Evet Kamil abi. İyi hatırlıyorum. Belgeselini izlemiştim hatta.
Evet.
Babaannemle dedem de çok sevdiğim canlarım.
Evet.
Onlara da e, imkan vermiştin konuşmalarında.
Buradan sevgilerimizi iletelim.
Sevgilerimizi gönderelim onlara.
Ee, işte Gümüşyaka eskiden belediye, tabii bizim e, yaşımız ufaktı o zamanlar ama şöyle bir e, sorun oluyor Silivri Belediyesi, Gümüşyaka Belediyesi anlamında. Şimdi Silivri çok büyük bir coğrafyaya sahip.
Hı.
Tabii ki Silivri'nin e, nüfus olarak da o kadar e, fazla nüfusu yok.
Hı.
Yani tabii ki e, şehirler arasında, mahalleler arasındaki mesafe çok fazla.
Evet.
Her tarafa hizmet götürmek gerekiyor. Bunda tabii ki bütün başkanlar zorlandığı için Gümüşyakalı tabii ki ister ki işte Gümüşyaka'da da bir belediye olsun.
Hı. Hı. Hı.
İşte bizim sesimizi Gümüşyaka'daki daha rahat duyar.
Evet.
E, Gümüşyaka'nın sorunlarına daha çabuk e, el uzatırlar diye düşünüyorlar haklı olarak.
Hı.
E, tabii özlüyor insanlar bunu, bunu özlüyor ama tabii ne olur ne olmaz artık.
Evet. Evet, ilerleyen süreçte takip edeceğiz yine.
Aynen öyle.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın son günlerde açıkladığı bir yere, yeni yerel yönetimler e, şekli, şekillendirmesi var. E, ama büyük şehirleri kapsamadığını biliyorum şimdilik. E, bakalım e, piyango vuracak mı e, beldelerimize.
Hayırlısı olsun.
Diğer sadece Gümüşyaka'dan konuşuyoruz şimdi ama Çanta'nın da, Değirmenköy'ünde, Ortaköy'ünde tüm beldelerimizin, e, eski beldelerimizin e, böyle bir beklentisi var tabii ki haliyle.
Kesinlikle.
Gümüşyaka doksanlı yıllarda da hem belde belediyesi olduğu yıllarda bir başka özelliği de e, Kumburgaz'dan başlayan bir şeritte aslında İstanbul'un Bodrum'u demek çok yanlış olmasa gerek. E, ben çocukluk yıllarımda yine oralara geldiğimde işte diskosu olan, e, çok güzel tesisleri olan e, bir beldemizdi. E, o yıllarda özleniyor herhalde, öyle değil mi?
Kesinlikle Kamil abi. Tabii biz bunların, e, ben doksan dört doğumluyum.
Hı.
E, sonlarına denk geldik ama herkesin söylediği tabii doksanlar, iki binlerin başı.
Evet.
E, çok güzel dönemleri oldu Gümüşyaka'nın.
Hı.
Çok kaliteli bir e, şehir olduğunu Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Bütün ünlülerin orada en az bir yazlığı var.
Tabii e, Gümüşyaka sahil bandı olarak, kumu olarak e, gerçekten çok nadir bulunan yerlerden bir tanesi.
Hı.
Zaten Gümüşyaka'nın isminin gümüş başta olmasının sebebi gümüş gibi kumu olmasından kaynaklı.
Evet.
Tabii ki bu yatırımlar gelmemiş zamanında Gümüşyaka'ya.
Hı.
E, çok da ileri gidememiş e, mahallemiz.
Evet.
E, böyle Kamil abi.
Evet. Bundan sonraki süreçte inşallah el birliğiyle daha güzel günler bekliyor olsun mahallemizi, dileklerimizi iletelim.
İnşallah.
Şimdi çok kısa bir reklam aramız olacak. Daha Gümüşyaka konuşmaya devam edeceğiz. Ee, ama reklamlardan sonra olacak efendim. Saatlerimiz on altı otuz, bir reklam kuşağına gidiyoruz. Reklamların ardından Sayın Görkem Ercan'la sohbetimiz bu frekansta devam ediyor olacak. Sakın bizden ayrılmayın.
Kamil Bilici ile Bi Gündem devam ediyor.
Şehrin en iç sesi Metropol F M'de birlikteliğimiz devam ediyor Bi Gündemde saatlerimiz on altı otuz dört. Ee, Sayın e, Milliyetçi Hareket Partisi Silivri Belediye Meclis Üyesi Görkem Ercan'la sohbetimize devam edeceğiz. Sizler de bu sohbette soru, görüş ve önerilerinizi iletme, iletmek isterseniz sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz yirmi yedi doksan dört doksan beşte WhatsApp hattımız dedikten sonra devam ediyoruz efendim sohbetimize. Ee, Sayın e, Görkem Ercan'la kıymetli kardeşim ve genç başarılı siyasetçilerimizden. E, Gümüşyaka'yı konuştuk programın ilk bölümünde biraz. E, Gümüşyaka deyince yine benim aklıma e, son belki de on yıldır yaşadığı bir başka sıkıntı, e, denize atılan e, akıt, atıklar e, geliyor. İSKİ ile ilgili bu tarz sıkıntılar uzun yıllardır yaşanıyor. Senin yakından takip ettiğini, mecliste de gündeme getirdiğini biliyorum. E, son durum nedir? İSKİ ile ilgili bu sorun halledildi mi?
Evet, İSKİ ile ilgili e, bu durumu ben, ben gündeme getirdim e, mecliste. E, denize e, lağım aktığı yönünde. Çünkü yazın çok şikayet alıyoruz bu konuyla ilgili.
Evet.
Çocuklar, aileler, e, hastalıklar oluyor yazın e, denize girenlerde.
Hı.
Bunun düzelmesi gerektiğini söyledik, talep ettik. E, İSKİ sonradan çalışma yaptı. Artık e, olmayacağını söylediler.
Hı.
E, sorun olmayacağını söylediler.
Evet.
Gümüşyaka ile ilgili o dere kısmında özellikle. E, İnşallah bir daha da başımıza gelmez böyle şeyler.
Evet.
Düzelmiş olur. Takipçisi olacağım.
Tabii tabii.
Söylüyorum burada.
Yani. Ve e, Gümüşyaka sorunları deyince aslında sadece Gümüşyaka'nın değil ilçemizin de bir e, problemi diye düşünüyorum. E, yaşadığımız pandemi sürecinde İstanbul içerisinde e, mezarlık sorunu hasıl oldu ve e, pandemide hayatını kaybeden vatandaşlarımızın büyük bölümü hem Silivri'deki Ali Paşa mezarlığına hem çeşitli mezarlıklara hem Gümüşyaka'ya da e, getirildiğini biliyoruz ve bugün de artık e, zannediyorum doldu, öyle değil mi?
Evet. Kamil abi, bunu da mecliste gündeme getirdim. Şöyle, Gümüşyaka İ B B mezarlığı yaptılar. Gümüşyaka'nın üst kısmına. Asli mezarlıktan hariç bir mezarlık yaptılar. E, burası çok kısa bir sürede doldu. Dediğin gibi e, pandemiyle birlikte ve hala şu an tabii İstanbul'dan e, cenazeler geliyor.
Hı.
Artık son kısımlarında bunu mecliste gündeme getirdim.
Evet.
Başkanla e, görüştük bu konuyu. Hatta Mezarlıklar Müdürü Doğuş abimle de istişare ettik.
Hı.
Şimdi bizim bir meramız var Gümüşyaka'da.
Evet.
dokuz yüz yetmiş dönüm sanırım. Mera arazimiz var. Gümüşyakalı e, asri mezarlık istiyor artık. Çünkü aşağıdaki mezarlığımız da doldu artık. E, Gümüşyakalı başka yerlerde ailesi bir yerde olsun istiyor insanlar haklı olarak.
Evet.
Böyle istiyoruz. İşte talep ettik. E, mera arazimizden gerekirse belli bir kısım verilsin.
Hı.
Sonuçta bu mera arazilerine bize e, tabii köyün kurucuları, büyüklerimiz bırakmışlar.
Evet.
E, Gümüşyakalı'ya ait diye bırakmışlar.
Ve parayla satın alınarak kendi topraklarından terk etmişler.
Kesinlikle. Herkes beş dönüm kendi hakkından feragat ederek bırakmış bu yerleri. Ee, buradan e, kendimize ayrılan asri mezarlık, Gümüşyakalı'nın ikamet eden insanların e, cenazelerinin götürüldüğü yer olsun isteğinde bulunduk.
Hı.
Ben bunu söyledim. Takipçisi olacağım. Başkana bunu anlattım. Vol, e, pardon. Bora Balcıoğlu'na bunu mecliste dile getirdim. Ama bir geri dönüş olmadı bize bununla ilgili. Ee, bir sıkıntı olduğu zaman, şimdi yakın zamanda büyük ihtimal bir sıkıntı olacak.
Hı.
Ee, o zaman tekrar görüşeceğiz, konuşacağız.
Evet. Şimdi e, Gümüşyaka derken aslında e, siyasi rekabet tabii ki e, seçim zamanları oluyor ama dostluklar her daim devam ediyor. Gümüşyaka'nın bir de Cumhuriyet Halk Partili e, temsilcisi var. E, Sayın Murat Okan. Buradan ona da selamlarımızı gönderelim.
Sevgili abimiz, selamlar.
Aynı ma- aynı mahallenin insanları olarak iyi bir iletişim olduğunu da, iletişime sahip olduğunuzu da biliyorum. E, onunla birlikte istişare ediyor musunuz işte bu şeyleri? Belki senin mecliste dile getirdiğin, işte şu an cevap gelmiyor diyorsun ama Murat Bey'le paylaşınca biraz daha hızlı çözüm alınabilir mi? Var mı böyle istişare?
Murat abiyle tabii ki konuşuyoruz. Murat abiyle istişare, abimiz, e, en önce siyasetten önce dostuz.
Evet.
E, seviyoruz onu da. E, inşallah bir şeyler kazandıracağız. Bir, o Cumhuriyet Halk Partisi'nden, ben Milliyetçi Hareket Partisi'nden.
Hı. Evet.
E, ne getirebilirsek yaşadığımız şehre, Silivri'mize, Gümüşyaka'mıza e, inşallah güzel şeyler olacak diye düşünüyorum.
Çok güzel. Ve beş yıllık bir Volkan Yılmaz dönemi yaşandı Silivri'de. E, aslında İstanbul'da ilk Milliyetçi Hareket Partisi belediyeydi, belediyesiydi. Kurucu Genel Başkan Sayın e, Alparslan Türkeş'in de e, uzun yıllar İstanbul'da bir gedik açma noktasında bir mirası olduğunu, bir e, şey olduğunu, beklentisi olduğunu, arzusu olduğunu biliyorduk. E, ve e, Cumhur İttifakı e, Belediye Başkan adayı olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nden Volkan Yılmaz e, ipi göğüsledi ve ilk İstanbul'da Milliyetçi Hareket Partisi Belediyesi'ni ortaya koymuştu. beş yılda da az önce de biraz değindik ama e, birçok projeye imza attığını tüm hemşerilerimizle birlikte gözlemledik bu süreçte. beş yılını nasıl değerlendirirsin Volkan Yılmaz?
Evet, Volkan Yılmaz e, tabii İstanbul'da bir tarih yazdı. E, Silivri'yi kazanarak İstanbul'da ilk Milliyetçi Hareket Belediyesi, Milliyetçi Hareket Partisi Belediyesi'ni e, getirdi. Ve e, çok büyük hizmetleri oldu şehrimize. E, sağ olsun bize de siyaset imkanı sağladı. E, sadece Volkan Yılmaz ismi sadece Silivri'de duyulmadı. İstanbul'da, Türkiye'nin çoğu yerinde, dediğiniz gibi Hatay'da, her yerde Volkan Yılmaz'ın icraatlarını, e, yaptığı hizmetleri konuştu insanlar. Sosyal belediyeciliğini konuştu. Çok büyük örnektir. E, sayısız sosyal e, tesis kazandırdı Silivri'ye ki daha önce sosyal tesis yokmuş Silivri'mizde. E, kapalı yüzme havuzu e, olmayan tek ilçeydi Silivri Belediyesi. E, onu getirdi. Hizmet binaları, e, tarıma verdiği destek, kentsel dönüşüm, e, fotoğrafçılık müzesi, Gölet Park, yani spora verdiği spor odası. E,
Kültür merkezi de olmayan tek ilçeydik.
kesinlikle.
Ee, onun da temeli atıldı ama halen e, devam etmesini bekliyoruz.
Evet evet, onun için de işte İ B B'ye devretti belediye.
Hı hı.
Hatta e, dedik ki buna bir tarih koyun. Ne zaman baş, ne zaman başlayacakları hiç belli değil.
Hı hı.
Kaba halde duruyor tabii, temelini biz attık. E, biz de olsaydı biz e, bunu bitirecektik tabii ki. E, ama bir an önce bunun e, başlanmasını istiyoruz biz de. E, çünkü gençlik merkezi çok önemli. Buradaki, bu şehirdeki gençlerimiz başka ilçelere gidiyorlar.
Hı hı. Evet.
Burada sosyal aktivitelerin olduğu, bir şeyler öğrendikleri yer olarak e, gençlik merkezine bir an önce İ B B'nin el atması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah atıl halde kalmaz yani.
İnşallah. Ve e, iki bin yirmi dört seçimlerinde de e, Bora Balcıoğlu seçimi kazanarak e, bir dönemin e, sona ermesini sağladı. E, bu seçim kaybetme sürecini mutlaka kendi içinizde değerlendirmişsinizdir. E, var mı bir reçete, neden e, Volkan Yılmaz bunca hizmete rağmen, e, bunca çalışmaya rağmen böyle bir sonuçla karşılaştı?
Şimdi seçim sürecinde sık sık görüşüyorduk.
Evet.
Kamil abi beraberdik.
Evet.
E, Çok hizmet ettik. E, Ama bilemiyorum.
Hı hı.
Nedenini bilmiyorum ama e, ne desem boş, bilmiyorum yani.
Evet. Vatandaşımız böyle uygun gördü.
Böyle böyle uygun gördü.
Muhalefet görevini verdi.
Evet. Bize muhalefet görevini verdi tabii. Yani şimdi muhalefet olarak da elimizden ne gelirse şehrimiz için e, çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, dile getiriyoruz sorunları, problemleri. Böyle.
Evet. Ve Bora Balcıoğlu bir yılı aşkın, bir buçuk yıla yaklaşan bir süredir de Silivri Belediye Başkanlığı görevini sürdürmeye devam ediyor. Sen de aynı süre zarfında meclis üyeliği görevine devam ediyorsun. Belediyenin çalışmalarını, meclis kararlarını çok yakından takip ediyorsun tabii ki haliyle. Bu bir buçuk yaklaşan, bir buçuk yıla yaklaşan süreçte Bora Balcıoğlu'nun karnesini nasıl değerlendirirsin?
E, Bora Balcıoğlu e, tabii ki bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hı. Bütün başkanlarımız gibi. Hı. İnşallah e, o da güzel şeyler yapsın. Çünkü sonuçta birlikte yaşıyoruz bu şehirde. E, çoluğumuz, çocuğumuz, ailemiz. E, burayı seviyoruz. E, Bora Başkan geçen mecliste e, vaatlerinin bir buçuk yılda yüzde elli sekizini sanırım. Yani, yani ellilerde bir şey söyledi, elli sekizini gerçekleştirdiğini söyledi ama tabii yani ben pek bir şey, e, elle tutulur bir şey göremedik.
Evet.
Şöyle yani şimdi e, emekli lokali dediler Gümüşyaka Sosyal Tesisleri ilgili. Zaten orası bir sosyal tesisti.
Hı.
E, emekli yani tabelasını değiştirdiğiniz zaman, e, emekli lokali yaptığınız zaman orayı ve e, fiyatını da üç bin lira yaptığınız zaman bu bir hizmet olmuyor yani.
Evet.
E, inşallah daha tabii bir buçuk yıl oldu, üç buçuk yılı var. İnşallah biz e, t-, muhalefetiz ama yani köstek olan tarafta kesinlikle değiliz. Biz teşvik etme taraf, tarafındayız. E, şehrimize inşallah bir şeyler kazandırmalılar.
Evet.
Kazandıracağız beraber.
Evet. Ve seçim sonuçlarının akabinde sadece Milliyetçi Hareket Partisi'nde değil aslında ilçe siyasetinde bir yeniden yapılanma sürecine de gidildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, İbrahim Kömür Belediyeyi kazandığı için ilçe başkanlığını sürdürürken e, AK Parti'de ve Milliyetçi Hareket Partisi'nde ilçe başkanlıklarında değişimler oldu. E, Milliyetçi Hareket Partisi meclis üyesi olma hasebiyle de e, ilgilendiren tarafla sohbetimize devam edelim istiyorum. E, Zafer Yalçın e, beş yıl aşkın süren e, görevini e, bıraktı ve Hakan Bakmaz e, ilçe başkanlığı sürecine geldi. E, o süreç hakkında neler söylersin?
Evet, e, Zafer Yalçın e, başkanım tabii Silivri'yi kazanan ilçe başkanıydı. E, onlar burada bir gedik açtı. E, Silivri'yi e, güzel yerlere getirdiler. Şimdi bayrağı Hakan Başkanım devraldı. E, çalışmaları güzel Hakan Bakmaz'ın, Hakan Başkan'ın. E, ev ziyaretleri olsun, e, insanlarla diyalogları olsun. E, sahadayız, çalışıyoruz, onlarla birlikteyiz. E, İnşallah daha iyi yerlere taşıyacaktır Silivri'mizi.
Evet.
İnşallah tekrardan kazanacağız.
Evet. Ve grup sözcüsü e, hazır Milliyetçi Hareket Partisi'ni konuşurken e, kendisini anlamakta olmak Sultan abladan da e, bahsedelim. E, onunla birlikte siyaset yapıyor olmak da bir keyif olsa gerek, öyle mi?
Evet, Sultan abla, Sayın Sultan Aşkın bizim e, grup başkan vekilimiz. E, tabii onlar e, Silivri'yi yönettiler.
Hı.
E, biz tabii daha yeni siyaset anlamında. İnşallah onlardan öğreneceğimiz çok şey var.
Evet.
E, Sultan abla tecrübeli bir siyasetçi. İşini de güzel yapıyor. E, onunla birlikte çalışmak keyif benim için.
Evet. Çok güzel. Ve tabii ki e, Gümüşyaka'dan konuştuk ama sporunu konuşmamak olmaz. E, Gümüşyaka Spor e, yolunda şu an emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor. E, gönül bağının olduğu çok aşikar biliyoruz. E, neler söylersin Gümüşyaka Spor'la ilgili?
Öncelikle Feyyaz Özçakıcı Başkanıma selamlarımı ileteyim.
Evet.
E, kulübü devraldı. E, güzel yerlere getirdi. Şu an e, Gümüşyaka Spor iyi bir e, durumda. E, şimdi playoff maçımız var yakın zamanda hatta. E, Çanta Spor'la.
Evet.
İki komşu köyün maçı olacak. Keyifli, ben de orada olacağım. İnşallah Gümüşyaka Spor'a başarılar diliyorum. Maddi manevi her zaman e, Gümüşyaka'mızın yanındayız.
Evet.
E, her zaman onlarla birlikteyim. İnşallah daha iyi yerlere gelsin Gümüşyaka Spor'umuz.
Evet. İnşallah. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu. Ee, özellikle Gümüşyaka mahallemiz başta olmak üzere e, Silivri hemşerilerimize, dinleyicilerimize son mesajları ne olur?
Ben teşekkür ediyorum Kamil abi, bana bu fırsatı verdiğin için, <clears throat> kendimi ifade etme fırsatı verdiğin için. Ee, öncelikle e, bayram yaklaşıyor.
Evet.
E, Metropol ailesinin e, bayramını kutluyorum. Dinleyicilerimizin bayramını kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, çok sağ ol. Efendim bize ayrılan sürenin ne yazık ki sonuna geldik. Ben huzurlarınızdan ayrılıyorum ama yarın saatler on altıyı gösterdiğinde e, Avrupa Güven İnşaat katkılarıyla hazırlanan Bi Spor'da huzurlarınızda olacağım. Silivri Spor Kulübü'nün yaklaşan kongresi öncesinde başkan adaylarından Sayın Cemil Kızılkaya e, stüdyo konuğumuz olacak. Son gelişmeleri bu frekansta değerlendiriyor olacağız. Bir sonraki programda buluşuncaya kadar hoşçakalın.
Kamil Bilici ile Bi Gündem sona erdi.